Selamlar. Adana Demirspor, Beşiktaş. Burada bir 10-15 dakikalık bir değerlendirme yapacağız. Özellikle maç başlangıcı ve maç planı açısından zaten Adana Demirspor'un eksiklerini biliyorduk. 9-10 oyuncu eksikli Adana Demirspor'da. Buna rağmen tabii Patrick Kluivert bir 11 çıkardı ve çıkarabileceği en iyi 11'de zaten hocanın bu şekildeydi bence. Sahadaki mücadeleyi kim oynarsa oynasın sahadaki mücadeleyi doğru yapmaktı önemli olan. Ancak bugün özellikle zaten maçın direkt ilk anlarında başında Belhanda 8. dakikada Adana Demirspor'u öne geçirdi. Burada direkt adam paylaşımı ve alan paylaşımı açısından Beşiktaş savunmasının yaptığı hata sonrası ilk golünü yedi. Ardından Niang aynı şekilde aslında birinci golün benzeri ikinci golde. İkinci golde o şekilde geldi. Henüz dakika 17-18 oldu ve Beşiktaş 2-0 geriye düştü. Rakibin eksik olmasına rağmen. Hatta rakibi eksik derken şöyle bir şey daha anekdotla belirteyim. Gerçekten yani saygısızlık etmek istemiyorum ama özellikle Vedat yani Süper Lig seviyesinde bir kaleci olmadığını net bir şekilde gösterdi. Beşiktaş hücum aksiyonlarında özellikle ceza sahası içerisinde çok geride kaldı. Etkili olamadı. Bunun tabii birçok sebebi var. Konuşacağız hepsini. Bugün Mert sakatlandı. Yine maçın dakikası dakikasına gidelim. Ona göre değerlendirme yapalım. Mert sakatlandı bugün. Umarım önemli bir şey yoktur. Benim de aldığım bilgiye göre galiba üst adalesinde bir problem olabileceği konuşuluyor. Ersin'in ardından zaten ilk yarı sona erdi. İlk yarı 2-0 Beşiktaş devreye geride girdi. Yani ilk yarı performansı açısından aslında oyun denkti. Hatta Beşiktaş'ın üstün olduğu anlar da vardı oyun içerisinde. Ancak hiçbir şekilde ceza sahasında etkin atak üretemeyen bir Beşiktaş izledik. Cenk'in özellikle ilk yarıda ve fiziksel durumunun eksik olduğunu gördüm. Aboubakar tutuktu ilk yarıda. Zaten ikinci yarıya hoca Chamberlain'i oyundan alarak başladı. Chamberlain'i hocanın oyundan alması aslında toplu oyunda Chamberlain gayet yararlı gözüküyordu. Ancak topsuz oyunda özellikle rakip atağa çıkarken Chamberlain neredeyse hiç rakibi karşılayamadı. Hoca orada belki aslında önemli değil. Rashica hücum aksiyonlu bir oyuncu. Chamberlain etkisizliğini Rashica'nın etkili oyunuyla kapatıp rakibi de baskı altına almaya çalıştı aslında. Taktiksel bir tercih, doğru bir tercih de bence. Çünkü elinde hocanın neredeyse oraya merkeze koyabileceği hiç oyuncu yok. O şekilde Chamberlain tarzında. Zaten Gedson bildiğiniz gibi sakat. İkinci yarıda zaten Adana Demirspor 3. golü buldu. Emre Akbaba'nın ayağından.
Yine yani sol kanat, Adana Demirspor'un sol kanadından Beşiktaş'ın sağ kanadından gelen atakta adam paylaşımı ceza sahasında yine Trabzonspor maçında da olduğu gibi adam paylaşımı sebebiyle, adam paylaşımı yanlışlığı sebebiyle aslında orada 3. golü buldu Emre Akbaba'nın ayağından Adana Demirspor. Zaten orada Omar Colley ve Masuaku'nun anlaşmazlığı golü yemesinde Beşiktaş'ın en diyebilirim. Tabii o dakikalarda yine yani 50'den 65'e 70'e kadar Ghezzal'in, Cenk Tosun'un gerçekten temposunun yetmediğini gördük. Yani ikisi de %100 hazır değil. %100 oynayacak kapasitede olmadıklarını gösterdiler. Cenk biraz bencil davranışlarıyla bencil top ve şut, özellikle ceza sahasında iki pozisyonu var ki Cenk'in gerçekten etkili olabilir. Yani gol olabilir diyemiyorum ama etkili olabilecek seviyede Cenk'in pozisyonları oldu. Ghezzal, yani topu önüne atıyorlar Ghezzal'ın. Rosier oradan atıyor. Chamberlain attı ilk yarıda. Yani Ghezzal neredeyse koşamayacak. Yani ileriye doğru özellikle fuleri bir koşu atamayacak durumda gibi gözüktü. Fiziksel olarak onun da eksikleri var. Buradan. Yani zaten 65'ten sonra hoca Ghezzal'i çıkardı. Rosier'i çıkardı. Onur'la Muleka seçeneklerini kullandı oyun içerisinde. Muleka'nın etkili olduğunu gördük. Onur nispeten Rosier'in o savunmadaki göstermiş olduğu etkin durumunu daha da iyi hale getirdi. Çünkü özellikle 65'ten sonra Yusuf'un da daha çok oyun ısınmasıyla Beşiktaş'ın sağ, Adana Demirspor'un sol kanadı cephesinden Adana Demirspor ataklarını sıklaştırdı. Artık durum yani 4 olmuşken Aboubakar devreye girdi 79'da. Güzel bir gol attı. Ama Aboubakar gol atmış olsa bile bugün performans anlamında bence çok geriledi. Geçen sene devrenin ilk devrede transferinden sonraki eser yok. Güç kuvvet anlamında da problemleri var bence. Fiziksel problemi de var. Artı o fiziksel problemlere birazdan bir ayrı bir detay açacağım ben. Rashica da 89 zaten skoru belirleyen golü attı. Yani genel olarak şunu söyleyebiliriz Beşiktaş'la alakalı. Son iki deplasman maçı düşünüldüğünde kalesinde gördüğü 7 gol inanılır gibi değil. Yani burada Mert'e bir parantez açmak lazım. Mert Kulüp Brugge maçında kurtardıklarını saymıyorum. Yani adam kurtarmaya çalışırken bile kalesinde 2 gol gördü bugün. Gerçi gollerde Mert'in %100 hatası yok. Dediğim gibi savunmada adam paylaşım hataları var. Yani fiziksel olarak Beşiktaş'ın yerlerde olduğunu gördük. Bugün tek kazanım Aboubakar'ın gol atmasıydı. Çünkü Aboubakar golle yaşayan, golle performansını artıran golcüler için çok önemlidir bu detay. Bir Beşiktaş'ın özellikle Trabzonspor maçı, Pendik maçı da aslında buna sayılabilir ama Pendik'te sayılmayan bir gol var. Onu es geçmemek lazım. Yaklaşık 4 haftadır, 5 haftadır Beşiktaş'ın Performansında bir aşağı doğru ivmelenme var. Bu ivmelenmenin sebeplerini belirlemek lazım. Benim yoğun maç temposu ve kadroda özellikle yedek kulübesinden gelip oyunu değiştirecek. Bakın, oyuncu değişikliğinden bahsetmiyorum. Oyuncu değişikliği yaptığınızda oyunun da değiştirebilecek oyuncular oyunu alabilmeniz çok önemli. Bahtiyar Zaynutdinov hoca oyunu aldığında oyunu değiştiremiyor. Oyuncu değiştirmiş oluyor. Onana zaten yok. Onana hiçbir şekilde hoca bir transfer var ama kullanamıyorsunuz. Neden? Demek ki var oyuncunun belli başlı performans veremeyeceği, hocanın gördüğü, bizim bilmediğimiz şeyler. Buraları iyi tahlil etmek lazım. Özellikle sol kanatta Masuaku'nun alternatifi olmaması hem oyuncuyu rehavete sokuyor. Çünkü Masuaku bugün gayet gayri ciddi bir oyun sergilediğini söyleyebilirim. Evet, güzel fuleli oyunlar oynuyor, çalım atıyor, adam eksiltiyor, ceza sahasına giriyor ama oradaki etkinliği az. Yani Masuaku'nun da belki dinlenmeye ihtiyacı olabilir bir maç. Orada bir alternatifi yok. Beşiktaş'ın özellikle oyuna girip oyuncu değişikliği şeklinde değil ama oyunu da değiştirebilecek bir sol beki yok elinde Masuaku dışında. Umut Meraş'ı zaten çok konuşmaya gerek yok. Futbolu kafasında bitirmiş bir oyuncudan bahsetmeye de gerek yok. Boşuna zaman kaybı. Yani bugün ben Salih Uçan'ı çok beğendim. Salih bugün çok iyi oynadı. Rashica oyuna girdikten sonra etkili oldu. Aboubakar'ın dediğim gibi gol kazandı Beşiktaş. Yani iki mağlubiyet aldı. Bir beraberlik, 3-6 7 puan. Ya 3-6 3-6 8 puan kaybetmiş oluyor. Yani Eylül ayında havlu atmış bir Beşiktaş görüyoruz. Yönetim için bence çok zor günler başlıyor. Sıkıntılı, problemli günler başlıyor. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi futbol sahada oynanırsa, Sayın Başkan, futbol sahada oynanıyor şu anda. Adana Demirspor maçında izledik. Trabzon maçını izledik. Top sürekli Beşiktaş'ta ama Beşiktaş kazanamıyor. Bence siz de geçen hafta söylemiştim ben. Şenol Hoca da siz de bir takkiyi indirip bir ya keri göreceksiniz ya da artık Beşiktaş Futbol Kulübü'nün nasıl bir değer olduğunu anlamanın zamanı geldi bence. Çünkü iki mağlubiyet, bir beraberlik, şampiyonluk sürecine gireceğiniz rakiplerinizin Galatasaray'ın sadece bir beraberliği var. Fenerbahçe 5'te 5 yapmış durumda. Oyun olarak da Fenerbahçe çok önde. Galatasaray'da toparlanırsa Beşiktaş ligden çok erken kopar ve problemli günler başlar diyebilirim. Benden buradan da uyarması, önlem almak önemli.
Alacaksınız. Bu da önemli tabii. Hocanın çok da tatmin olmadığı bir transfer süreci işlettiniz. Bu sürecin yansımaları bence buralar. Ancak hocanın da kendine öz eleştiri yapması lazım. Çünkü takımın bugünkü fiziksel durumunun tek sorumlusu Şenol Güneş'tir. Hoca da Başkan Ahmet Nur Çebi de gerekli öz eleştirilerini yapıp gerekli önlemlerini almalıdır. Geçen sene 11. hafta yani bu performanstan daha iyi performans sergileyip görevden alınmıştı. Artık karar sizin. Bundan sonra Beşiktaş taraftarı takımını böyle görmek istemez. Beşiktaş taraftarı takımının sonuna kadar arkasında, tribünleri her maçta dolduruyor ve bence Beşiktaş taraftarına artık doğru cevapları, doğru kelimeleri söylemenin zamanı geldi. Artık önümüz bence Beşiktaş için çok kritik, önemli istifalar, önemli değişimler görebiliriz. Zaten bugünkü maçta bunun yansıması olarak ben görüyorum.